Terk etmen gereken on cümle. Değerli kardeşlerim, uyarıyorum, siz de şahit olun. Bir, beni çok iyi dinle. Ben yapamam. Ya sana ne kardeşim? Sana mı soracağım? İster yaparım ister yapmam. Git kafamdan. Ahmak, ahmaklık etme, iyi dinle. İki, artık çok geç, çok geç. Daha ne? Daha bir şey geçmedi ki. Daha ömrümüz vardı bakayım. Üç, devam ediyoruz. Ona kadar süre var. Üç, başkaları ne der? Ne düşünür? El alem ne der? Ya kardeşim sana ne? El alem bana ne, der, ne derse der. Ne biliyorsun belki ben alıngan değilim, alınganım. Sen kendi işine bak. Dört, çok iyi dinle. Ya yapamazsam? Ya kardeşim yaparım yapmam sana ne? Benim aklım, benim fikrim, benim bedenim, benim bünyem. İster yaparım ister yapmam. Yürü git kafamdan. Ahmaklık etme, iyi dinle. Beş. Böyle gelmiş, böyle gider. Söyleme. Sakın deme. Böyle gelmiş, böyle gidecek. Korkarım vallahi. Aklıma o şarkı geldi. Sen dedin karşı aklıma bu şarkı geldi. Bana uzaktan akıl verme. Çok akıl veriyorsan gel kendin yap. Ben sana şarkı söyle mi dedim? Ben sana burada doğru düz bir şey anlatıyorum. Sen safsatalığa sarımsaklığa vuruyorsun. Beni iyi dinle. Lan aklımı aldın, nerede kaldığımı da unutturdun. Hah, altta kaldık. Altı. Benden bir şey olmaz deme. Lan deli. Ne biliyorsun benden bir şey olmayacağını? Sen benim aklımı bilemezsin, fikrimi bilemezsin, bedenimi bilemezsin, zihnimi bilemezsin. Sen ne biliyorsun? Dıştan bakıp da anlar mısın benim ne, bir şey olup olmamı anlayamazsın. Kendi işine bak. Yedi. Fazla konuşma. Yedi. Çok mutsuzum. E niye mutsuzsun? Bak Allah Allah Teala seni ne güzel yarattı. İlk başta Müslüman olarak yarattı. Sana kitabı verdi, e, meleklere itaat etmeye verdi, peygambere itaat etmeye verdi, zekat verdi, hac verdi, umre verdi, hac verdi, kurban kesmek verdi, oruç tutmak verdi. Daha ne mutsuzsun?
Dinle beni. Sekiz. Kendimi değersiz hissediyorum. Sakın böyle bir daha bana deme. Ya kardeşim, <laughs> sana da kaç defa söyleyeceğim diye diye dilimde tüy bit, tüy bitti. Yani konuşmamı bile bozdun. Hayır senin. Yani bana diyorsun ki kendini değersiz hissediyorum. E sen kendine bak, sen çolbazın teki. Ya sen ne bileceksin ben kendimi değersiz hissedip hissetmediğimi anlayamazsın ki. Sen kendi işine bak. Fuzuli konuşma, iki soru kaldı, sabret. O çok şanslı. Değerli kardeşim, sana diyorum ki o çok şanslı. Dinimizde şans diye bir şey yok. O çok şanslı değil. O çok bereketli dememiz lazım. Vay, sen bana akıl veriyorsun he? E işte, aklımız kestiği kadar yönlendiriyoruz icabı. Gücüm yok, zamanım yok. Ya sen bana gücüm yok, zamanım yok diyemezsin ki. Diyemezsin. Çünkü zamanı yaratan Allah, gücü yaratan Allah. Yani sen yani Allah'tan, haşa Allah'tan fazla bilemezsin ki. Şimdi gücün yok, zamanın yok. E, elbette yok. Her şey sınavdayız. Zamanımız hızlı geçiyor. Bana akıl, akıl vermeyi e, kes. Sen kendine bak. Herkes kendi bacağından asılır. Her koyun kendi bacağından asılır. Kendine akıl koy. Kafana akıl koy. Ya deli kardeşim, niye kızıyorsun? Ben sana sadece burada güzel bir sözler okudum. Hani bir ayette vardır ya, el mümin ihveti, müminler kardeştir. Kardeşler birbirine iyi tavsiye eder. Kötülükten men eder. Sabrı tavsiye eder. Ben de sana terk etmen gereken on cümle cümleyi söyledim. Sen ister yap, ister yapma. Bana ne kardeşim? Ama benim öyle dememem yanlış. Bana ne dememem lazım. Sen de, de demen, dememen lazım. Neden? Çünkü Allah-u Teala bana sorar ahiretteki. Bu karşıdaki kulumu neden şey, namazı tavsiye etmedin diye sorar. Değerli kardeşlerimiz, bugünkü <laughs> tiyatromuz sona ermiştir. Eğer bunun gibi bir bunun gibi e, tiyatro canlandırma ve seslen, seslendirme istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Allah rızası için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sizi gö- gözünüzden, beyninizden, kalbinizden, kulağınızdan, burnunuzdan, ağzınızdan, zekanızdan, gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.